Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karadeniz usulü sirkesiz kavurmalık fasulye turşusu tarifi hazırlayacağız. Yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli bu turşu tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Turşu tarifi için iki kilo fasulye kullandım. Burada bu fasulyeyi bulabiliyorum. Eğer bulabilirseniz enli ve uzun fasulyeler bu fasulye turşusu için daha ideal olacaktır. Fasulyelerin tamamının uç ve baş kısımlarını temizledikten sonra derin bir kabın içerisine alıyorum ve üstüne geçecek kadar su ilave ettikten sonra bir müddet bekletiyorum, yaklaşık on dakika kadar. Sonrasında birkaç kez iyice yıkadıktan sonra süzgece alıyorum. Fasulyeleri suya aldıktan sonra hemen iki baş sarımsağı da aynı şekilde suda bekletiyorum ve böylelikle daha kolay soyulmasını sağlıyorum. Fasulye süzülürken derin bir tencerenin içerisine su alıyorum ve yan tarafına da soğuk su ekledikten sonra su tamamen bu şekilde kaynamaya başladığında fasulyeleri haşlamaya başlıyorum. Fasulyeleri bu suyun içerisinde üç dakika boyunca haşlıyorum. Haşlama esnasında kevgirle ara sıra alt üst ediyorum. Fasulyeler üstte kalıp çiğ kalmasınlar, alttakiler de fazla haşlanmasın diye lütfen ara ara kevgirle bu şekilde karıştıralım. üç dakikanın sonunda fasulyeyi kontrol ediyorum. Eğer kırılmadan katlanıyorsa yeterli miktarda haşlanmış demektir. Bu soru mutlaka gelecektir. Fasulyeleri haşlarken kesinlikle tuz kullanmıyoruz. Fasulyeleri soğuk suya almadan önce içerisine bolca buz ilavesi yapıyorum ve artık fasulyeleri bu soğuk suyun içerisine alabilirim. Suyumuz oldukça soğuk olduğu için fasulyeler içinde hemen soğuyacaktır. Soğuyan fasulyeleri de kevgirle süzdürerek bir tepsiye aktarıyorum. Fasulyelerin tamamen soğuması için tepsiye ince bir halde serelim ve bu şekilde ılık da olsa tamamen buz gibi olana kadar bekletelim ve bu esnada kullanacağımız kavanozları kaynar suda dezenfekte edelim ve yeni kapaklarımızı da mutlaka kaynatalım.
Evet, fasulyeler tamamen soğudu. Ben bu esnada sarımsakları temizledim ve iri oldukları için böyle birkaç parçaya bölerek hazırladım. Kavanoz olarak altı yüz altmış cc'lik kavanozlar kullandım. Kavanozları öncesinde kaynattım ve kuruladım. Diplerine bir miktar sarımsak ilave ettikten sonra fasulyeleri dikine olacak şekilde nizami bir halde diziyorum ve kavanoza yerleştiriyorum. Sizler de benim gibi sebzeleri böyle tek tek avucunuzun içerisinde deste oluşturarak hazırlar ve kavanoza bu şekilde yerleştirirseniz daha fazla sebze doldurabilirsiniz. Bir bölümünü deste halinde yerleştirdikten sonra kalan boşlukları da yine sebzelerle dolduruyorum ve boşluk kalmayacak şekilde kavanozları dolduruyorum. Yeteri miktarda doldurmuş olduğum kavanozların üst bölümüne de sarımsak ilavesi yapıyorum ve diğer kavanozları da hızlıca doldurduktan sonra diğer malzemeleri eklemeye başlıyorum. Evet, kavanozların tamamı hazır. Her birinin içerisine birer tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde Himalaya tuzu ilave ediyorum. Kaya tuzu ya da böyle doğal tuzlar kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. İçerisine lütfen iyotlu tuz kullanmayınız. Tüm turşuların tuzunu verdikten sonra üzerine geçecek kadar içme suyu ilavesi yapıyorum. Her birinin üzerine bu şekilde çöp şişlerle gergi yapıyorum ki fasulyeler yukarı çıkıp havayla temas edip bozulmasınlar. Turşulardaki sebzelerin üst yüzeye çıkıp havayla temas etmemesi çok önemli. Bu durum turşunuzun küflenmesine, içerisindeki sebzelerin yumuşamasına ve sizi zehirlemeye kadar yol açacaktır. O yüzden mutlaka bu şekilde gergi yaparak turşunuzu koruma altına alın. Son olarak daha önce hiç kullanmamış olduğum, kaynattığım, sonrasında da kuruladığım kapakları kavanoz ağızlarına yerleştiriyorum ve sıkı sıkı kapatıyorum. Fasulye turşusu fermente olurken mutlaka taşmaya zorlayacaktır. O yüzden derin bir tepsinin içerisine kavanozları yerleştiriyorum ve fasulye turşusu tamamen bu aşamayı atlatana kadar fasulye turşularını gözümün önünden ayırmıyorum.
Kavanozları kapattıktan sonra mutlaka tuzun da alta inmesi için bu şekilde kavanozlarınızı sallayın. Ondan sonrasında dinlenmeye bırakın. Taşma aşamasında sizlere göstermek istedim. Bakın kapaklar bu şekilde bombeleşiyor. Bunları dikkatlice açıyoruz. Zor açılacaktır çünkü hava yapıyor. Açtıktan sonra üzerine su fazla görünüyor. Aslında bu suyu geri çekecek. Bu suyu kaşık yardımıyla alıyorum. Bir kabın içerisine aktarıyorum ve bu kabı da buzdolabında saklıyorum. Fasulye turşularının üzerinde yaklaşık birkaç gün sonra eksilme olacak. O suyu da tekrar üzerlerine dökerek tamamlıyorum. Turşunuzu büyük bir kavanozda da hazırlasanız tek bir kavanozda da aynı sorunu yaşayacaksınız. O yüzden bu şekilde bir kabın üzerine yerleştirip ara ara taşıyor mu bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Havasını alıp üzerine fermenteden dolayı fazla gibi gözüken biriken suyu toplayıp sonrasında eksildiğinde tekrar ilave etmemiz gerekiyor. Bu durum ortalama bir buçuk hafta kadar sürecektir. Sonrasında artık hiçbir sıkıntı yaşamadan turşularınızı bir kenarda kış için bekletebilirsiniz. Uzun ömürlü, lezzetli ve kavurmaya çok uygun bu lezzetli turşu tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.